Oğlum şurada bir sahne var, onu izleteyim biraz ya.
İzzet abi.
Ya bakayım. Ben bir insan ya.
Burayı keselim mi?
Yok abi kalsın. Ben yayınlarda da devamlı babaanneme sövüyorum. Ya benim babaanneme sövdüğüm an nerede başlıyor biliyor musun?
Biraz daha gerisinde abi.
Yakışıyor.
Evet.
Sever misin şimdi onu?
Karım çok sever. Ben çok böyle tercih etmem. Karım benim yumurtaya bile attırıyor.
Tamam, şuraya biraz koydum.
Yani bayağı attırıyor.
Çok güzel. Şu bak
Evet.
Ona göre tepki verecek.
alayım.
<laughs>
Diğer çorbalar 120, mumbarın fiyatı da 240.
Abi ama ben aslında yani en sakatatı etten daha çok seviyorum.
Yiyecek var mı?
Mesela et, hani bunlar yemek söyleyeceksem et.
Kemiğin gerçekten suyu.
Bak yıllar önce babaannemin yaptığı, o da Allah belanı versin babaanne. Babaannemin yaptığı o çorba vallahi. Babaannemi hiç sevmiyorum abi. Yani nefret ediyorum. Yani böyle nalet, böyle hiçbir şey beğenmeyen, nankör, kepçük ağızlı, yani hayatınızda karşılaşabileceğiniz ölse diye dua edilen bir insan ya.
Burayı keselim mi?
Yok abi kalsın. Ben yayınlarda da devamlı babaanneme sövüyorum. Ya beni çocukluğumda 5 yaşındayken kaynar suyla yıkadı. O günden beri Allah belanı versin babaanne benim için onun ismi. Ama bu çorbayı yapıyor aynı böyle.
Güzel yapıyor yani.
Şimdi yapamaz. Şimdi fosil oldu. 80 yaşına geldi. Babaanne Allah belanı versin.
<laughs> Bunlar hiçbir baskı altında olmadan <laughs> kendi söylüyor.
Ya dava açmaya giderken dava açmaya gidilen yolu beğenmez. O kadar nalet bir şey ya, anlatabiliyor muyum?
Alo.
Şu an bunlardan dolayı bana kırmak istese açtı telefondan nefret eder, söver, aldığınız telefona sokayım der.
Aleykümselam dostum. İyi çok şükür ya, sen ne yapıyorsun?
Öyle bir kadın. Ya baba tarafı çok sevilmez abi de bu hakikaten Allah'ın belası ya.
Doğrudur kardeşim.
Belası abi, biz de şimdi baba tarafıyız.
Sen de mi?
Benim mesela sülalede çocuklar kimseyi sevmiyor.
Sen için tercih yapmasına gerek yok.
Herhalde genetik işlem kodda bir hata var yani. Bazı şeyler işte sorunlu. Şimdi ben böyle alıp gidebilirim videoyu, onu da söyleyeyim sana yani.
Çıraklık için Eylül ayında kayda gelse yeter.
Babamın hayatını kısıtlıyor. Sen kimsin?
Kim kısıtlıyor?
Dedem ölmüş. Amcam ya.
Ha.
Bu adam senin kölen mi?
Erkek mi?
57 yaşına gelmiş. Parasını kazanmış, zengin.
Kuaför kendisi bulacak.
Adam isterse 4 avrat alır, 5 avrat alır
Soramazsına döndü bu, biliyorsun değil mi?
Onun dışında başka bir şey yok.
abi. Babam şimdi 3.
Sözleşme imzalanacak Eylül ayında.
karıyı aldı, neymiş? 57 yaşında çocuk mu yapılırmış? E ben kardeş istiyorum. 31 yaşında kardeş isteyemem mi? Adam beni kırmadı, ne var?
Ta Eylül ayında kaydolacak işte.
Bu arada şaka yapmıyorum. 40 gün önce kardeşim oldu. Erkek kardeşim.
Bizim kayıtlar Eylül'de başlıyor.
Ciddi söylüyorum.
Aa, eyvallah. Allah analı babalı büyütsün kardeşim.
Evet.
Allah analı babalı büyütsün.
İşte inşallah bir daha yapmaz. <laughs> O da yapıyor ama abi.
Gidebilir. Nakil bölmesi, nakil lazım.
Mesela sen şimdi iki çocuk sahibisin, ben de. Benim bir daha vursalar çocuk düşünmüyorum yani.
Garanti olsun diyorsanız, yani sonradan belki vazgeçer düşüncesi varsa bizim okulu tercih etsin.
Hani istiyorum ama şu ev, aynı ev ortamında üçüncü çocuk tam intihar değil mi sence de yani?
Biz buradan nakil alırız Eylül ayında.
Zor tabii. Zor.
Zor yani, bayağı zor.
Zor kardeşim.
Adam 6'yı yap.
O kadar çocuğa karşılayacak imkan ve bakma gücü varsa her anlamda.
Sadece bilgisayardan alımlar.
Parasal da değil.
Abi işin kötüsü var ama nerede duracağını bilmiyorum
Ama
Elektrik öğretmeniniz var
mesela, 9 mu? İşte onu
hayır mesela şey ama
normalde ama
bilememek de can sıkıyor yani.
sevgiyi altısına da dağıtabiliyor mu?
işte öğrencinin isteğine bağlıdır.
Parayı değil, sevgiyi bölebiliyor mu baba?
Öğrenci isterse elektrik bölümünü açarız.
Yetişebiliyor mu hepiniz?
Yani şu an yeniler tabii çok daha anlamıyor bu işi. Biri
Aynen.
Tamam, rica ederim.
yeni doğdu 40 günlük, öbürü 2 yaşında.
Hocam.
Yani beni çok sevilecek bir yanım kalmadı, 31 yaşındayım.
Yok, ben ayrılmıyorum.
Ama yok, sonuçta beraber zaman geçiriyorsunuz, görüyorum.
Abim var 32 yaşında. Tabii biz babamla artık içmeye çıkıyoruz yani.
Görüşürüz inşallah. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Yani çay...
Çay içmeye, kahve içmeye.
Yo, her şey. Yani babam gerçekten o kafada da bir insan.
Evet.
Hani seninle de oturup konuşsa yaşıtın gibi gelir sana.
Evet.
Yani evet, Udi, Türk Sanat Musikisi Derneği'nde yıllarca koro şefliği yaptı, hocalık yaptı.
Baba da Udi, ben de Udi'yim bu arada. Eyvallah.
Ben de kanuni yaptım.
Beyler.
Yemek videosuydu bırakayım. Adam 5 dakikadır beni dinliyor, böyle bırakayım ya.
Abi şeyden sonra oldu bu. O
Abi.
Evet Barış.
Hı?
Ondan sonra böyle oldu.
Çorba geçince.
Evet.
O özelliğini biliyor muydunuz bilmiyorum da ben dinledim şarkılarını falan da.
Evet.
Gayet iyi ve yeni nesil. Ben bir şey söyleyeyim sana, Coşkun Sabah.
Abi yok o kadar. Ya o kadar.
Yeni nesil Coşkun Sabah.
Ya abi Coşkun Sabah büyük bir üstad. Biz o kadar yıllarımızı vermedik tabii.
Eyvallah.
Olsun olsun. Gayet şeyler var. Biz gömüyoruz. Sohbet de devam ediyor. Yeme de devam ediyor. Biz
Oğlum adam bir başladık konuşmaya, ben videoyu zaten ele geçirmişim yani. Genel olarak videonun bütün kısımlarında videoyu ele geçirdim amına koyayım ya.
Abi sen ikinci mekandan sonra devraldın.
Baba ben dakika birde devralmışım ki.
kardeşlerim tam adresi de alıp söylerim sizlere. Şimdi burada böyle güzel pide arasına. Şimdi SF Gece Dönercisine geldik kardeşlerim. SF Döner'e geldik.
Abi sosuna süt katmıyor diyorlar ama.
<laughs>
Özellikle dikkat edelim yani.
Burası arkadaşlar gece dönercisi.
<coughs>
Burayı da bir tavsiye üzerine geldik. Sen buraya da
Adamı nasıl kudurttum şurada ya. Şunu dönerci inanılmaz kudurttum baba. Bu videoyu izleyin izleyin, çok fena.
Kendi suyunu bırakıyor.
Oo.
Yani sosun yerini tutuyor.
Ekstra şova gerek yok diyorsun.
Gerek yok abi.
Buradan bir laf çakmak ister misin Adana'daki gece dönercisine? <laughs> Buradan bir laf çakmak ister misin abi?
Vallahi
Barış Magazin'e başlanır, bunun ağına düşme.
abi düete bekliyoruz. Adana'da o, Mersin.
Yiyorsa gel burada dürüm yap diyor.
Mersin'de de biz bekleriz.
Abi.
Öyle süt katıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Ooo! Süt katıyor.
Lan ölüyor.
Süt de olmaz bu işler diyor.
Esnafı birbirine kattı. Esnafı birbirine kattı.
Bir gün Birşah, bir gün Pınar, bir gün bilmem ne.
Hocam süt markalarıyla dalga geçiyor hocam, inanılmaz.
Öyle indirimde olunca bedava.
Adamı gaza getirdik amına koyayım. Adam inanılmaz sallıyor. Şurada bile sallıyor bak. İnanılmaz bir adam ya. Lan nasıl gaza getirdim? <laughs> Gel gel bak. Veriyorum ama dürümü dikkat et.
Dürümü.
Şey diyor, 100 liraya veriyorum diyor. Neyi veriyorsun 100 liraya dedim, dürümü diyor. <laughs> Çok iyi video, bunu izleyin.
100 lira.
Abi dürümü.
Ayran ne kadar?
Bak dürümü diyor bak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ne diyor? 100 liraya veriyorum ama dürümü dikkat et.
Dürümü.
Dikkat et bak. Abi demek ki esnafın ağzına laf yapacak abi. Bu adamın sesini çıkarttırmamışlar. Niye? Sosuna süt katmıyor diye.
Aynen.
Bu adamın sesi çıkacak bundan sonra abi. Bu adam bu saatten sonra herkes Mersin'de yiyecek. Yerini bir tarif eder misin izleyenler abi?
Ha, nerede abicim tam?
Abi yerini.
Ben adresi tam kezi konumla geldiğim için. Et baklavayla gider.
Abi abarttın değil mi abi? Abi abarttım.
Gider diyenler
Çok güzel bu video. 50 dakika ama hiç sıkılmadan izledim ya. Arkadaşlar Fırat abiye de güzel yorumlar yapın. Bizim Kung Lao ince mince gitmiş yorum yapmış hemen. Siz de bu yorumları likelayın. Birbirimize destek olalım. Fırat abiye de abone olun, like atın. Gidin videoya izleyin, unutmayın. Yayından sonra kesinlikle gidin. Ben şimdi yayın konsepti olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Şimdi ona bir girdik mi çıkamayız biliyorsunuz. Abi zaten 50 dakika videoyu yasladı sırtını, filonu izledi geçti derler.